Ben yaptım. O testin sonuçlarını ben değiştirdim.
Şeniz. Katil.
Kader de. Torununu kurtarmak için ne yapabilirdin ki?
Agah Bey, şimdi ne olacağını biliyoruz.
Boşanacaklar. Gerçekten boşanacaklar.
Sen de bizim boşanmamızı bekliyorsun. Abla sen bir başka bekliyorsun.
Senin ipini Ceren'le paylaşarak çekmek hiç adil değil. Tek başıma çekmeyi hak ediyorum.
Acısı bebeğinden çıkar Ceren. Çıktı.
Ceren, ben de çok üzgünüm.
Üzülme Cenk. Senin o şeytan annenden de, senden de bunun acısını ben çıkartacağım. Torunum seni bekliyor.